Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go. Smile less when I let go. But you know I won't fall. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. No, no. Don't leave me here all alone. So keep me company. Swear to
Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Sizi şöyle güzel bir havayla karşılamak istedim. Hava muhteşem, gerçekten çok güzel. Ben ne yaptım diye sorarsanız videonun açılışını az çok anladınız ama ondan önce sporumu yaptım. Bugün 2 saat falan böyle uyandıktan <laughs> sonra sadece miskin bir şekilde yattım. Hiçbir şey yapasım gelmedi. Sonra dedim ki hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi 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 10 dakika 10 dakika derken 1,5 saat geçti. En sonunda 2 çeyrek geçe kendimi spora attım. 3:10 gibi de bitirdim. 50 dakika spor yaptım. Ondan sonra da arkadaşlar çamaşırlarımı attım. Çarşaflarımı falan attım. Yani birazcık böyle temizlik günü gibi ilan edebiliriz şu güzel havayı. Şimdi de hazırlanıp çıkacağım. Ne yapacağız? Biliyorsunuz ki yasaklar başlıyor. 3 hafta karantinaya giriyoruz ve yarın son gün. Bugün ve yarın o son işlemlerimi falan yapmak istiyorum ama bugün de çoğu işimi bugünü bitirmek istiyorum. Yarına bırakmak istemiyorum açıkçası. Yarın da belki bir temiz hava alıp gezebilirim diye kendimce bir plan yaptım. Hemen şu saçımı başımı düzelteceğim. Sonra gratis'e gireceğiz. Kozmetik ürünlerim, makyaj temizleme suyum, ojem, asetonum falan her şeyim bitti. Onları alacağız. Bir de sebzem bitti arkadaşlar. Geçen sebze alışverişi yapmıştık ya. Bugün de akşam iftara güzel bir sebze yemeği yapmak istiyorum açıkçası. O yüzden de meyvem de bitti. <laughs> Meyve de bitirdim. Yani kısacası bugün beraberiz, bir şeyler yapacağız ve fit bir tarif deneyeceğiz. Instagram'da güzel bir reels çekeceğim. Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Güzel bir fit tatlı yapacağız. Fit tiramisu yapacağız. Instagram'da da bugün paylaşmayı düşünüyorum çekip aynı zamanda hızlı bir şekilde. Bakın gömleğim bu arkadaşlar. Şöyle yeni aldım. Trendyol'dan. 35 lira mı ne? İncecik tam, bakar mısınız? Mevsim için. Ve 36 beden. <laughs> Sizi motive etsin. Böyle gösteriyorum. Motive olun diye gösteriyorum. Kodu da bu.
Ama gerçekten incecik, denedim. Çok çok güzel oldu. Şöyle yeni yeni alışverişler yapmaya başladım. Hatta geçen tayt aldım. Lila tayt, siyah tayt, sporcu sütyeni. O kadar güzel ki Instagram'da falan paylaştım. Hatta linkini verdim. Çok güzel, yüksek belde. Dün de duş alıp yattım. <laughs> Saçlarım kabarmış. Sizin için de fotoğrafını buraya koyarım ama inanılmaz çok beğendim yani. Böyle spor yaparken günlükte falan da giyilebilir. Gratis'ten stoklayacağım diğer bir ürün de bu. Hatta iki tane falan alırım. Saç parfümü. Size bir şey söyleyeyim. O kadar güzel kokuyor ki bazen yemin ederim size parfüm gibi bile şöyle boynuma <laughs> falan bile sıktığım oluyor. Kokusu muhteşem. Çantamı bile kokutmuş. Saçı böyle rüzgar kokusunu, sigara kokusunu bulunduğunuz ortamdaki kokuları sevmiyorsanız çok çok iyi. Dünyanın en rahat saçını yapmış olabilir miyim? Topuzunu. Lütfen bozulmasın. Ben şunu fark ettim. Geçen belki 4-5 çift çorap aldım arkadaşlar ve bu evde sadece ben yaşıyorum. Başka kimse yaşamıyor ama çoraplarım kayboluyor. Gene kaybolmuş. Çorap bulamıyorum. Şimdi yıkamaya attım ya. Bulamıyorum. Şimdi gene çorap alacağım. Ve şu fondöteni sürerken parmağımla yedirince daha güzel oturduğunu fark ettim, biliyor musunuz? Yüzüme. Geçen fırçayı bulamadım. Hemen şöyle parmağımla yedireyim dedim, daha güzel oturuyor. Demek ki fırça izi kalıyor. Ay uğraşamayacağım. Şöyle hemen bir renklendireyim. Paketli ürünleri bıraktığımdan itibaren yani artık 2 haftadır falan yemiyorum arkadaşlar. İnanın şu cildim, sivilcelerim falan çok azaldı. O paketli ürünler bir ara çok abartmıştım. O kadar fazla şuralarımda sivilce yapmıştık ki size anlatamam. Gerçekten paketli ürünleri bırakmanın en büyük avantajı yüzümün inmesi ve sivilcelerimin yok olması. Dün bu arada 2 haftadır yemiyorum ama dün bir iki tane <laughs> yedim, canım çekti ama şey olarak düşündüm kendime. Haftada bir belki evet bir iki tane yiyebilirsin ama başka günler yani daha çok böyle sağlıklı meyve, sağlıklı kuru yemiş tarzı şeyler yemeye karar verdim ve bu beni hem vücudumu daha mutlu ediyor hem de yüzümü mutlu ediyor, kendimi mutlu ediyor. O yüzden mesela dün yedim ya, bir hafta daha yemeyeceğim. Böyle böyle kendime bir düzen koyacağım. Aslında neden ben makyaj yapıyorum ki bu sıcakta? <laughs> Zaten maske takacağım. Neyse size şöyle birazcık siz izliyorsunuz. Yüzüme renk gelsin. Öyle çok makyaj yapmadım. Nude, ruj, saçımı topladım. Ve hazırım. Şimdi alacaklarımızı hemen not defterine yazalım. Sırayla gidelim. Önce kozmetik ürünlerinden neler alacağımı bir not defterime yazacağım. Sonra marketten neler alacağımı yazacağım. Sonra da iç giyimciden neler alacağımı yazacağım. Çünkü çorap falan da almak istiyorum. Eksiklerimi tamamlayayım. Hemen alıştıralım. Telefonuma ekran koruyucusu taktıracağız. Telefonum ekran koruyucusu kaymıştı arkadaşlar. Ön kameradan kendimi çekiyorum. Böyle yüzümün altı bulanık falan çıkıyor. Ya da iki kişi çekiliyoruz mesela. Arkadaki kişi bulanık çıkıyor. Çıkardım. Şimdi mutlaka taktırmam gerekiyor. Çok korkuyorum çünkü. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz canlarım? Önce bir Gratis'e gidiyoruz. Gratis şurada. Hatta Gratis'le Eva yan yana şurada açıldı. Gratis'e gidiyoruz. Gratis'ten makyaj temizleme suyumuzu alıyoruz. Aseton alıyoruz.
Şu saç parfümünden alıyoruz. Başka gibi bence yeter. Çok da abartılı bir şey yok. Eğer ki size de söyleyeyim kızlar. <laughs> Eğer ki böyle ihtiyacınız varsa Gratis eve kapalı olabilir ama böyle büyük Migros, Carrefour'larda böyle kozmetik ürünleri var. Oradan da alabilirsiniz. Benim bu 3 hafta boyunca biterse oradan alacağım. Sonra telefon ekran koruyucusu taktırıyoruz. En son markete gireceğiz. Mantıklı değil mi? Küçük küçük şeyler alalım. En son marketten ağır şeyler alıp evimize geliriz. Koruyucusu taktır. Hatta bir mantıklı bir iş yapacağım. Aşağı inince göstereceğim size. Hiçbir şey taşımadan bütün alışverişimi de yapmış olacağım. Çorap al. Alacağım. Ve market alışverişi. En önemlisi. Süzme yoğurt. Olmazsa olmaz. Yeşillik. Marul. Roka. Vesaire. Domates. Salatalık. Benim için olmazsa olmaz. Hatta arkadaşlar karpuz ve erik de alacağım. Bitirdim. En çok istediğim meyve o diğer market aşağıda. Domates, salatalık. Böyle yazıyorum ben. Sonra da çıkıyoruz. Böyle ama arabayla gitmeyeceğim. Güvenliğin önüne arabaya koyacağım. <laughs> Ondan sonra eşyalarımı alıp Gratis'ten, Eva'dan bir şeyler aldıktan sonra eşyalarımı arabaya koyacağım. Sonra market alışverişi yapacağım. Çok mantıklı değil mi? Çünkü eve çık yürü o ya da aldıklarımla markete git. Elimde 10 tane şey taşımak istemiyorum. Gratis'te deli gibi sıra var. O yüzden Eva'ya geldim. Makyaj temizleme suyu, deodorant, bir de parfüm falan aldım. Ama ayrıntılı eve gidince göstereceğim. Arkadaşlar Eva'dan alacağımı aldım. Şimdi sadece saç parfüm için Gratis'i bekliyorum. Onu da aldıktan sonra işim bitmiş olacak. Ve işte buldum. 13,5'a düşüyor. 3 tane alacağım. Stok yapayım. Çok indirime düşmüş çünkü ve çok güzel. Şunu hiç denemedim. Ama bu da güzeldir ama şunu kullanıyorum ben. Koydum arabaya. Burada da aldıklarım, toka falan da aldım. Toka eksiğim vardı. Hatta şöyle toka falan aldım. Saçlarımı örer, dalgalandırırım diye toka falan aldım. Şimdi geri kalan işleri halletmeye. Bunlar burada kalsın. Bu arada böyle giyindim sıcaktır diye ama havada serinmiş. Neyse hareket ediyorum. İşlerimi hallettim. Ama size bir şey söyleyeyim mi? İnanın çok kalabalık. Gratis, Eva, her yer. Millet deli gibi alışveriş yapıyor. Ya ama göz kalemi almak için, bir tane göz kalemi almak için sıraya giren insanları gördüm ya. Kozmetik, sağlıkla ilgili ihtiyacınız yoksa ne bileyim. Garip geldi yani. Güzel durdu da. Güzel duruyor gerçekten. Ben bir de lilacıyım ya.
Benim favorim bu ya.
Arkadaşlar ekran taktırdım. Bir de oradaki abi kanıma girdi, kılıf aldırdı bana. Şöyle de taşlı kılıf aldım, lila. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Aynadan falan çekerken güzel durur diye. Tek olayımız marketten eksiklerimizi alıp eve geçmek ve iftar hazırlığına girişmek.
Aldım bir şeyler. Her zaman gibi az alacağım deyip gene onu bunu koy derken gene doldu. <laughs> Yoruldum gerçekten ya. 2 saattir onu yap bunu yap. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra hemen iftar yemeğinin hazırlığına girişmem lazım. Çünkü saat 6'yı 7 geçiyor. 2 saat kaldı. 2 saatte zaten yemek her türlü hallolur. Şöyle meyve aldım. Şu malta eriğini ben çok seviyorum ve 10 kalori mi neymiş galiba tanesi. Böyle 2 tane falan yiyorum. Sonra dilim karpuz aldım. Onu roka. Yeşillik salatasının olmazsa olmazı. Bilerek de böyle aldıklarımı size gösteriyorum ki yani sağlıklı beslenmenin ne tarz neler alıyorum hem de sizin için güzel olur. Ve ben böyle market alışverişi izlemeyi ben de çok seviyorum. Gezinmeyi de çok seviyorum. Sonra süt aldım. Tarif falan yapacağız. Bulunsun. Şöyle arkadaşlar dolmalık biber aldım. Çok minik, küçücük. Ben dolmalık biberi genelde biber dolmasını bulgurla yapıyorum ve gerçekten çok güzel oluyor. Sonra şöyle havuç, semizotu. Şimdi bugün semizotu salatası tekrar yaparız. Semizotu salatasını da ben süzme yoğurduyla çok seviyorum ve süzme yoğurdu aldım. Limon. Bakın mesela şunu aklıma bir tane eksiğim geldi almam gereken ama almadım. Neyse. Karnabahar. Karnabaharı da yarına düşündüm. Şöyle domates. Arkadaşlar şey aldım ya, labne aldım. Normalde ben labneyi tüketmiyorum ama tarifler için aldım. Böyle fit tariflerde genelde böyle koyu kıvamlı olsun diye labne kullanılıyor ya, bir tatlı kaşığı falan kullanırım diye labne aldım. Çilek. Mis gibi kokuyor ya. Çilek, karpuz, erik benim için vazgeçilmez. Salatalık. Şöyle tam buğday ekmeği aldım. Hem sahurda hem de iftarda falan yemek için diye. Marul. Çok sağlıklı bir alışveriş yapmışım. Marketten çorap aldım. Bakın şöyle çeşit çeşit babet çorapları, renkli renkli. Taze fasulye. Erik. Ve erik aldım bolca. Biber. Bir tane kabak aldım. Oradaki çalışan kız da tek mi yaşıyorsunuz? <laughs> Evet dedim. Bir tane kabak aldım. Bunda da fit mücver yapmayı düşünüyorum. O yüzden bir tane aldım. Kakao. Aldıklarım bu kadar. Sadece sebze, meyve, bir de işte böyle kendime çorap <laughs> aldım marketten bulmuşken. Böyle şimdi akşam yemeği hazırlığına girişeceğim. Ne yapacağım diye sorarsanız ben bugün taze fasulye düşünüyorum. Taze fasulye ve sanırım yanına da semizotu tarzı bir şey yapabilirim. Ama önceliğim taze fasulye. Canım böyle bugün sebze yemek istiyor tekrardan. Dün yediğim iki çikolatayı akşam yemeğinde sebzeyle götüreyim. Belki de güzel bir çorba falan da yaparım. Düşüneceğim. Şimdi bunları hemen yerleştireyim. Ondan sonra mutfağımı toparlamam gerekiyor. Sonra iftar hazırlığına geçmemiz gerekiyor ve fit tarif çekmem gerekiyor. Şu ışık gitmeden fit tarifi de çekmem lazım.
Arkadaşlar şöyle yemeğimi yaptım. Semizotu, sarımsaklı yoğurtlu semizotu salatam. Şurada da taze fasulyem pişiyor. Pirzola pişireceğim kendime. Böyle mutfağımı falan temizledim. Hazırlandım. Böyle gömleğimi giydim. Hani size bugün söylediğim gömleğimi giydim. Şimdi fit tarifi çekiyorum. Ne çekiyorum? Fit tiramisu. O kadar kolay ki. Gerçekten bayılacaksınız. Size son halini gösteririm. Şimdi hızlı bir şekilde Reels'ını çekeceğim. İftardan sonra tadına burada bakarız. Arkadaşlar tatlım 200 saat falan dondu. Reels'ı çektim bu arada tatlımda ama bu kadar hafif bir tatlı olamaz. Gerçekten o kahveye bandırdığınız zaman ki o etimeğin böyle yumuşaması, irmiğin tadı, kakao, kahve o kadar hafif ki çok lezzetli. Normal tiramisu'dan bir farkı yok. Görüntüsü de öyle. Şimdi hemen gösteriyorum. Burada da size flaşla göstereyim, biraz karanlık. Bakar mısınız? Görüntüsü de böyle oldu. İnanın gerçekten çok çok lezzetli. Burası ayarladım. Onu da birazdan paylaşacağım. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oradan bir süredir böyle tatlı tarifler paylaşıyorum. Bir sonraki tarifimiz tuzlu olacak. Yani normal böyle yemekli ya da ara öğün, tuzlu ara öğün olabilir. Tatlıdan biraz uzaklaşacağız. Arkadaşlar diğer bir günden selamlar. Size dün gösterdiğim gömleğimi giydim. Bugün böyle kırmızılandım. Küpelerim falan. Şimdi dışarı çıkıyorum. Bugün son gün. Yasaklardan sonraki <laughs> en son gün. Hava da çok güzel. Havayı da değerlendirmek istiyoruz. O yüzden böyle oturmalı, martıya binmeli, yürüyüş yapmalı bir gün olacak benim için. Gömleğim gerçekten çok güzel ama ince olduğu için üstüme şöyle kırmızı kot ceketimi giydim. Böyle biraz saçımı düzleştirdim ve hazırım. En son gündüz dışarı falan çıktım. Eve geldim. Çok bir şey çekemedim ama bugün hava çok güzeldi. Gerçekten 25 derece falandı. Neyse şimdi film açtım. Film izleyeceğim. Getir'den de dondurma söyledim. Hazır havalar ısınmışken, böyle dondurma sezonu açılmışken size de öneri olsun diye iki tane dondurma seçeneği göstereceğim. İkisinin de kalorisi çok düşük ve ikisi de bence lezzetli. Böyle kilo verirken de haftada 1-2 yenilebilir. Korumada her gün bile yenilebilir. Çünkü kalorileri gerçekten çok düşük, gösteriyorum. Şu Tadelle'nin beyaz çikolatalısı bitteri ve sütlüsü var. Bir beyaz çikolatalısı da aynı bu kaloride. Sütlüsü de aynı. 116 kalori ve 7.4 gram şeker var. Gerçekten bir dondurma yemek istediğiniz zaman çok çok orantılı. Yani 116 kalori ve 7 gram şeker bir tatlı dondurma için çok düşük. Çünkü normalde Magnumlar, Cornet'ler 260 kalori ve 30 gram şeker falan var. Bu çok iyi. Bakın veganmış, şeker ilavesiz ve 60 kalori bir adet ürün. İçinde de 14 gram şeker var. Doğal şekeri, mandalina'nın falan şekeri var. Evde de yapabilirsiniz. Kendiniz böyle mandalina püresini dondurabilirsiniz. Çileğin püresini dondurup buz halinde yiyebilirsiniz. Çok bir olayı yok ama gene düşük kalori mi düşük. Öyle düşünebiliriz. Size de böyle öneri olsun diye göstermek istedim.
Arkadaşlar bakın, nohut cipsi yaptım. Hatta fazlasını da şöyle kavanoza koydum. Böyle siz de daha fazla yapıp kavanoza koyup sonra yiyebilirsiniz. Instagram'dan beni mutlaka takip edin. Fit tiramisu yaptım. Kaşarlı fit mücver yaptım. Şimdi nohut cipsi yaptım. Böyle sürekli reels'lar paylaşıyorum. Çünkü çok fazla böyle şimdi bu 3 hafta evdeyiz ya. Kilo alınmaması için evde böyle ne yenilebilir, fit bir şekilde neler yenilebilir diye paylaşıyorum. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Nohut cipsi çok basitti gerçekten. 2 dakikanızı hazırlaması alacak ve 15 dakikada fırında pişiyor. Ondan sonra nohut cipsiniz hazır. Ne yaptım diye sorarsanız bugün sırf tarifli geçti. Biliyorsunuz fit tiramisu yaptım. Paylaştım Instagram'dan. Sonra <laughs> bugün fit kaşarlı mücver paylaştım ya da fit kaşarlı sebze topları Reels olarak paylaştım. Ve akşamüstü de nohut cips çektim. Onu da yarın paylaşacağım. Yani böyle sürekli Instagram'da Reels'lar paylaşıyorum. Biraz önce de kendime ne yaptım? Fit bir tatlı yaptım. Aa, onu neden size göstermedim? Unuttum göstermeyi. İrmik helvalı böyle çok fit bir tatlı yaptım. Böyle yemeği yedim. Canım böyle tatlı bir şey istedi. Nohut yedim işte. Böyle haşlanmış nohut almışım. Cipsini yaptım. Yarısı da kaldı. Yarısını atmak istemedim ya da buzluğa kaldırmak istemedim. Nohut yemeği yedim. Ondan sonra hemen böyle yemekten 1,5 saat sonra da böyle canım tatlı istedi. Ne yaptım? 2 yemek kaşığı irmik, 1 yemek kaşığı kakao, işte 1 çay bardağı ballı süt, bir tatlı kaşığı bal koydum içine, 1 çay bardağı sütün. Karıştırdım. Bildiğiniz irmik helvası gibi irmikli bir tatlı oldu. Onu da kaba koydum. Arasına şekersiz çikolata, tekrar irmik döndürdüm. Bildiğiniz hafif bir tatlı oldu 5 dakikada. Onu da bu sefer story olarak paylaştım. Sürekli tarifler veriyorum. Çünkü sağlıklı beslenmeyi böyle kalorisi düşük şekilde yiyeceklerle sevebiliriz. Çünkü bu bir yaşam tarzı olacağı için ondan öyle yani yoğun geçti kısacası benim için. Ben Gratis'ten Eva'dan aldıklarımı size göstereyim. Bu makyaj temizleme micellar suyunu ben seviyorum. Ben yıllardır bunu kullanıyorum ve çok hızlı bir şekilde yüzümdeki makyajı çıkartıyor ve yumuşacık yapıyor. Bunu ben 5. 6. kutum falandır. Bundan aldım. Sonra deodorant aldım. Böyle limonlu bir deodorant buldum. Bilmiyorum, kokusuna hiç bakmadım bile. Böyle. Bu da bu neyleymiş? Bu da kirazlı ve çiçekli. Bu güzel bir kokusu vardır diye tahmin ediyorum. Sonra saç parfümü işte ilk girdim ya. Hadi bu Elidor'un saç parfümünü alayım dedim. Pembe şampuan var ya Elidor'un. Onun saç parfümü arkadaşlar. Bunu da denerim. Farklılık olsun diye aldım. Belki gratis'e girmem diye ama sonradan girdim. Bir de aseton aldım. Öyle çok fazla bir alışveriş yapmak istemedim açıkçası. Gratis'ten stok yaptım. Benim en sevdiğim bunlar, size söyledim. Kaç tane aldım? 3 tane değil mi? 3 tane aldım arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle sürekli saçımı sıkıyorum. Hem saçımı yumuşatıyor hem kokusu çok güzel oluyor. Almışken de bayağı 3 tane alayım dedim. Çünkü 20 gün Gratisler kapalı. <laughs> Sonra bir de şöyle makyaj temizleme mendili aldım. Bazen hani böyle makyaj temizleme suyuna gerek kalmadan çok azıcık mesela dudağımda ruj kalmış oluyor. Onu temizlemek için falan aldım. Ya da fondöteni elimden çıkarmak istediğim zaman için. Ya da yanımda taşımak için. Sonra bebek yağı aldım. Bu bebek yağını arkadaşlar kullanıyorum ben. Duşta cildim ve vücuduma falan sürüyorum, yumuşacık yapıyor. Gerçekten bebek yağı bütün cildi yumuşatıyor. O kadar güzel yapıyor ki böyle ben de işte duştayken falan sürüyorum. Toka aldım. Şöyle saçlar şimdi artık havalar ısınmaya başladı. Saçlar toplanmaya başladı. Şekil A. Bugün de saçımı topladım. Gerçekten o kadar sıcak bir hava vardı ki. Şöyle toka aldım. Yarım toplarım falan diye. Sonra şöyle lastikler aldım minik minik. Bunları da böyle saçımı tek tek örmek istiyorum. Böyle örüp o şekilde yatıp sabahleyin de açtığımda kıvır kıvır olsun istiyorum. Deneyeceğim bakayım. Sonra bir tane de bunu aldım. Böyle yarım topuz yapmak için. Ve tekrar bir toka. Ve tekrar lastik toka. Aldıklarım bu kadardı. Öyle farklı başka bir şey almadım. Sadece işte dediğim gibi deodorantım bitmişti. Bir de makyaj temizleme suyum ve asetonum bitmişti. Onları aldım. Onları alırken işte saç parfümü, tokalar falan aldım aynı zamanda. Yani bu şekilde bir alışveriş yaptım. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Eğer yapabiliyorsam artık kışlıkları kaldırıp yazlıkları çıkartayım diyorum. Havalar 18-20 derece gidiyor. 2 tane kısa kol tişörtüm var. Geri kalanın hepsini kaldırmışım. Hepsi kazak giyemiyorum. Sivitlerim falan da yakıyor. Onunla falan uğraşırım diye düşünüyorum. Çay demledim. Çay içeceğim. Sonra da bu videonun editine başlarım. Edit yaparken de biraz erik yemeyi düşünüyorum. <laughs> Erik aldım ya, geçen aldık ya. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Böyle birkaç gün, 2 gün falan beraberdik. O zaman bu videoyu burada kapatayım. Birazdan sahur yapacağım. Yani birkaç saat sonra sahur yapacağım. Yeni videoya başlatacağım zaten. Yeni bir vlog çekeceğim. O yüzden burada kapatıyorum o zaman. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.